Papil hisse analizi. Genel bakış ve trend. Papil hissesi son üç aylık dönemde genel olarak düşüş trendi izlemektedir. on sekiz Haziran tarihinde kırk virgül sıfır altı seviyesinden başlayan hisse, on altı Eylül tarihinde on dokuz virgül elli beş seviyesinden kapanış yaparak yaklaşık yüzde elli bir virgül iki oranında değer kaybetmiştir. Özellikle Temmuz ayı sonunda ve Ağustos ayı başında sert düşüşler yaşanmıştır. Ağustos ayı ortalarında on altı virgül kırk sekiz seviyesine kadar gerileyen hisse, sonrasında bir toparlanma hareketi göstermiş ve son işlem gününde on dokuz virgül elli beş seviyesinden kapanış yapmıştır. Genel olarak orta ve uzun vadeli trendin negatif olduğu görülmektedir. Fiyat hacim. Papil hissesinde fiyat hareketleriyle işlem hacimleri arasında önemli bir ilişki bulunmaktadır. Özellikle önemli fiyat hareketlerinde hacimlerde de artışlar gözlemlenmektedir. dört Ağustos tarihinde yirmi beş virgül yetmiş dört seviyesine düşerken yetmiş iki virgül bir milyon adetlik yüksek bir hacim gerçekleşmiştir. Benzer şekilde beş Ağustos tarihinde yirmi üç virgül on sekiz seviyesine gerilerken seksen iki virgül üç milyon adetlik yüksek hacim gözlemlenmiştir. Son işlem gününde ise kırk milyon adetlik hacimle on dokuz virgül elli beş seviyesinden kapanış yapılmıştır. Genel olarak düşüş günlerinde hacimlerin arttığı, yükseliş günlerinde ise hacimlerin göreceli olarak azaldığı görülmektedir. Hareketli ortalamalar E M A ve S M A'lar. Papil hissesinin hareketli ortalamaları incelendiğinde, kısa vadeli beş günlük basit hareketli ortalaması on yedi virgül doksan bir, üstel hareketli ortalaması ise on sekiz virgül üç seviyesindedir. Orta vadeli yirmi günlük basit hareketli ortalaması on sekiz virgül seksen iki, üstel hareketli ortalaması ise on dokuz virgül on sekiz seviyesindedir. Uzun vadeli elli günlük basit hareketli ortalaması yirmi üç virgül yirmi iki, üstel hareketli ortalaması ise yirmi iki virgül elli iki seviyesindedir. Mevcut fiyat olan on dokuz virgül elli beş seviyesi, kısa ve orta vadeli hareketli ortalamaların üzerinde ancak uzun vadeli hareketli ortalamaların altında bulunmaktadır. Bu durum, hisse senedinin kısa vadede bir toparlanma yaşadığını ancak uzun vadeli trendin hala düşüş yönlü olduğunu göstermektedir. Teknik göstergeler. Papil hissesinin teknik göstergeleri incelendiğinde, M A C D göstergesi bir otuz altı seviyesinde olup, M A C D sinyal çizgisi bir altmış altı seviyesindedir. M A C D histogramı sıfır virgül üç değerindedir. R S I on dört göstergesi kırk yedi virgül kırk dokuz seviyesinde olup, hissenin nötr bölgede olduğunu göstermektedir.
Williams R göstergesi otuz sekiz altı, M F I göstergesi kırk altı virgül yirmi bir seviyesindedir. Stokastik göstergelerden Stok K on beş yirmi virgül yirmi üç, Stok D on beş on üç virgül bir seviyesindedir. C C I yirmi göstergesi on virgül yirmi dokuz, Chaikin osilatörü bir beş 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 sıfır yedi dokuz üç seviyesindedir. A D X on dört göstergesi yirmi sekiz virgül elli iki, A D X R on dört ise otuz iki virgül bir seviyesindedir. Aron Up göstergesi sıfır, Aron Down göstergesi doksan altı, Aron osilatörü yetmiş sekiz elli yedi seviyesindedir. A T R on dört göstergesi bir virgül iki, Beta on dört ise sıfır virgül altı seviyesindedir. Genel olarak teknik göstergeler, hisse senedinin kısa vadede bir toparlanma yaşadığını ancak uzun vadeli düşüş trendinin hala devam ettiğini göstermektedir. Lineer regresyon. PAPIL hissesi için lineer regresyon analizi yapıldığında, son üç aylık dönemde genel bir düşüş trendi olduğu açıkça görülmektedir. Regresyon çizgisi, zaman içinde fiyatların azalan bir eğilim gösterdiğini doğrulamaktadır. Özellikle Haziran ayı ortasından Ağustos ayı ortasına kadar olan dönemde trendin çok dik olduğu, sonrasında ise bir toparlanma hareketi yaşandığı gözlemlenmektedir. Eylül ayında yaşanan toparlanma hareketine rağmen, regresyon çizgisi hala negatif eğilimini korumaktadır. Bu durum, hisse senedinin uzun vadeli trendinin hala düşüş yönlü olduğunu göstermektedir. Önümüzdeki işlem günündeki açılış tahmini. PAPIL hissesi için önümüzdeki işlem günündeki açılış tahmini, son günün kapanış fiyatı olan on dokuz virgül elli beş seviyesi, bir önceki günün kapanışı olan on yedi virgül seksen iki seviyesi ve teknik göstergeler dikkate alındığında, on dokuz yirmi aralığında olabileceği öngörülmektedir. Özellikle son günlerdeki toparlanma hareketi dikkate alındığında, açılışın bir önceki kapanışa yakın bir seviyeden gerçekleşmesi beklenmektedir. Direnç ve destek analizleri ve mevcut fiyatın direnç ve desteklerine uzaklığına göre gün içi hareket tarzları. PAPIL hissesi için direnç ve destek seviyeleri incelendiğinde, en yakın direnç seviyesi yirmi virgül beş seviyesi olarak belirlenebilir. Bu seviye son dönemdeki önemli bir direnç noktasıdır. Bir sonraki direnç seviyesi ise yirmi iki seviyesidir. Destek seviyeleri açısından ise en yakın destek on sekiz virgül beş seviyesinde bulunmaktadır.
Bir sonraki destek ise on yedi virgül beş seviyesindedir. Mevcut fiyat olan on dokuz virgül elli beş seviyesi, en yakın direnç olan yirmi virgül beş seviyesine sıfır virgül doksan beş birim, en yakın destek olan on sekiz virgül beş seviyesine ise bir virgül sıfır beş birim uzaklıktadır. Bu durum, hisse senedinin orta bir bölgede konumlandığını ve gün içi hareketlerin dalgalı seyredebileceğini göstermektedir. Mevcut konumuna göre, hisse senedinin gün içinde on sekiz, beş, yirmi, beş aralığında hareket etmesi beklenmektedir. Gün içi A T R on dört değerine göre muhtemel yüksek ve düşük değerler. PAPIL hissesi için A T R on dört değeri bir virgül iki seviyesindedir. Bu değere göre gün içi muhtemel en yüksek seviye yaklaşık yirmi virgül yetmiş beş seviyesi olarak belirlenebilir. Muhtemel en düşük seviye ise yaklaşık on sekiz virgül otuz beş seviyesi olarak belirlenebilir. Bu durum, hisse senedinin gün içinde on sekiz, otuz beş, yirmi, yetmiş beş aralığında hareket edebileceğini göstermektedir. Olası senaryolar. PAPIL hissesi için olası senaryolar değerlendirildiğinde, ilk senaryo olarak hisse senedinin yirmi virgül beş direnç seviyesini test ederek buradan geri çekilmesi ve on sekiz virgül beş desteğine doğru gerilemesi söylenebilir. Bu senaryoda hisse senedinin uzun vadeli düşüş trendinin devam ettiği görülecektir. İkinci senaryo olarak, hisse senedinin yirmi virgül beş direnç seviyesini kırarak yirmi iki seviyesine kadar yükselmesi ve buradan yeni bir düşüş dalgası başlatması mümkündür. Üçüncü senaryo ise hisse senedinin on sekiz virgül beş destek seviyesini kırarak on yedi virgül beş seviyesine kadar gerilemesi ve buradan yeni bir toparlanma hareketi başlatmasıdır. Ancak bu senaryonun gerçekleşmesi için özellikle işlem hacimlerinde artış ve teknik göstergelerin tekrar alım sinyali vermesi gerekmektedir. Dördüncü senaryo olarak, hisse senedinin mevcut seviyelerde sıkışma yaşayarak yatay bir seyir izlemesi de mümkündür. Sonuç. PAPIL hissesi teknik analiz olarak değerlendirildiğinde, genel olarak düşüş trendinin devam ettiği ancak kısa vadede bir toparlanma hareketi yaşandığı görülmektedir. Mevcut fiyat olan on dokuz virgül elli beş seviyesi, kısa ve orta vadeli hareketli ortalamaların üzerinde ancak uzun vadeli hareketli ortalamaların altında bulunmaktadır. Teknik göstergeler ise hisse senedinin nötr bölgede olduğunu ve kısa vadede bir toparlanma sinyali verdiğini göstermektedir.
Direnç ve destek seviyeleri dikkate alındığında, hisse senedinin kısa vadede on sekiz, beş, yirmi beş aralığında hareket etmesi beklenmektedir. Özellikle yirmi virgül beş direnç seviyesinin aşılması durumunda, hisse senedinin daha üst seviyelere çıkabileceği öngörülmektedir. Ancak on sekiz virgül beş seviyesinin kırılması durumunda, düşüş trendinin devam edebileceği ve on yedi virgül beş seviyesinin test edilebileceği unutulmamalıdır. Genel olarak, papil hissesi kısa vadeli yatırımcılar için toparlanma hareketi, uzun vadeli yatırımcılar için ise trend dönüşü sinyalleri açısından dikkatle takip edilmelidir.